Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Siz sevgili balıklar, güneşi, yükseleni ve ayı balık olan arkadaşlarım. Bakalım Ocak ayı sizi nasıl, hangi etkilerle karşılayacak ve sizin hangi konulara dair farkında olmanız gerekir, bilincini almanız gerekir? Bunlara dair şöyle bir öngörü alacağız arkadaşlar. Destek enerjisini temizliyorum. Desteği uyandırıyorum ve güzel enerjilerle farkındalığı yüksek bir açılım olsun diliyorum. Hadi bakalım siz sevgili Balık Burcu, yükseleni, güneşi ve ayı balık olan arkadaşlarım, bakalım sizi Ocak ayında ne bekliyor, neler bekliyor? Hemen şöyle alalım enerjiyi. Şuradan başlamak istiyorum. Evet. Mücadele değil mi? Tam da kör noktalarınız, tam da bir türlü fark edemediğiniz, anlayamadığınız alanlara yönelik mücadeleci olmanız gereken bir süreç. Şimdi özellikle şöyle ifade edelim. Kasım Aralık son 2 aylık süreç sizi çok darlamış, sizi çok yormuş, sizi bayağı bir hem sağlık anlamında hem psikoloji anlamında hem de elinizin, gücünüzün takati kesildiği, böyle yorgun hissettiğiniz, mutsuz hissettiğiniz, bir arayış içerisinde olduğunuz bir süreci temsil ediyor burası. Çünkü ailenizden gelen, aile birliğinden gelen ya da kalben duygusal anlamda kendinizi feda ettiğiniz çocuklarınız olabilir, anneniz, babanız, sevgiliniz olabilir. Çünkü direkt sizin kartınız geliyor. Aynı zamanda burada ateş ve su var. Yani ateş elementi ne dair? Koç, aslan, yay ama özellikle Koç burcu çok burada net olarak geliyor. Sizin hayatınıza dair böyle bir sisli puslu durumlar verebilir. Hatta şöyle ifade edelim. Ocak ayı aslına bakarsak kendi hayatınızla ilgili bir türlü dengeyi tutturamadığınız, kendi sorumluluklarınızı ayırt edemediğiniz, her şeyi sorumluluk bilinciyle yaparak kendinizi bir hayli yorduğunuz o fedakarlık alanlarınızla ilgili artık mücadele başlatmanız gerektiğini de ifade eder. Aynı zamanda çevrenizde otorite figürü, yani patronunuz, anneniz, babanız, eşiniz, sevgiliniz, hani size baskın bir enerjide gelen ve sizi dengesizleştiren, bizzat size, sizin hayatınıza dair, ailenize dair bakış açınızı böyle değiştirmenize sebep olacak durumlara dair böyle bir Dengesizlikler yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar ama artık şöyle bir durum var. Özellikle Ocak ayı siz sevgili balıklara uyan ve yönet diyor. Uyan, yani kendi hayatına uyan. Ailen dahi olsa, çok sevdiğin kişiler dahi olsa artık kendini feda etmeyi bırak, artık kendini kurban etmeyi bırak ve bakış açını değiştirerek, düzelterek, yenileyerek yönetmeyi öğren, duygularını yönetmeyi öğren diyor. Özellikle de aile birliğine yönelik duygular, kalbinizdeki hassasiyet uyandıran kişilere yönelik duygularınızı yönetmenin vakti zamanı, dengelemenin vakti zamanı geldi artık arkadaşlar. O yüzden Şubat ayının size en direkt olarak söylediği şey bu. Hemen akabinde özellikle hayatınıza değen duygusal anlamda hayatınızı birlikte yaşadığınız eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Aynı zamanda baba ya da abi figürlerine dair oraya yönelik böyle biraz konuşmalarınıza dikkat etmeniz de gerekebilir. Tamam, siz kimseyi incitmezsiniz, üzmezsiniz ama böyle birden sabrınızı zorlayacak bir konuşmayla ve üstelik şöyle söyleyelim, Mars'ın ikizlerde ve retroda olduğunu bilerek, çünkü Mars etkisi çok net geliyor. Aynı zamanda Jüpiter Koç'taydı ki Koç öncüsü, Koç enerjisi ve öncülük etmek, liderlik etmekle ilgili geliyor. Nereye? Aile ve kendimizi duygusal alanlarda etkisiz hissettiğimiz alanlarda artık gönülsüz hissetmeyelim. Artık böyle hani ama hani tamamen tek bir noktaya odaklı kalmayalım. Evrenin, sistemin fırsatlarını görebilmek adına da at gözlüklerimizi lütfen Ocak ayında çıkaralım arkadaşlar. Çok fazla sorumluluk alarak yorulduğumuzu söylüyor olabiliriz ama bu sorumlulukların ne kadarının bize ait olduğunu bilerek bir ayıklanma yapılması gerekiyor. Hani şey gibi düşünün, dolap temizliği. Giymediğiniz kıyafetler dolabınızda ağırlık yapıyor. Enerjisel anlamda ruhen size ağırlık veriyor. O yüzden dolap temizliği yapmak, ruhunuzda olan sorumluluklarınıza dahil ettiğiniz ve sizin enerjinizi tüketen durumları artık temizlemek, ayıklamak, farkında olmak ve bu farkındalıkla yönetmek çok çok önemli. Arkadaşlar artık aile hayatınıza, yuva hayatınıza, kariyer ve hayata dair beklentilerinize de yönelik Artık nasıl söylesem bilen kişisiniz. Yani tecrübelerinizi aldınız, deneyimlerinizi aldınız. Artık dengesiz bir enerjide yaklaşmaktansa kaosu yönetebileceğiniz enerjinin farkında olmanız gerekecek. Ve şöyle olmaz olmaz demeyin. Sıkı sıkıya tutunmayın. Olmaz dediğiniz, olmaz ama olmaz dediğiniz şeyler elinizden alınır, hayatınızdan çekilir ve sizler kendinizi yine bir boşlukta hissedersiniz. Bunu yaşamamak adına lütfen yönetimi tercih edin. Güçlü bir yönetim. Ve uyanın lütfen, yani kendinize adadığınız, feda ettiğiniz durumlara dair bir uyanıklık olmalı arkadaşlar. 4 Ocak'la birlikte artık kendinizi daha net ifade edeceğiniz bir süreç. 12 Ocak'a kadar ama özellikle de Şubat dönemine, 12 Şubat'a kadar lütfen psikolojinize, aynı zamanda sağlığa, aynı zamanda etrafınızda ya da ailenizde, kuzenlerinizde, çevrenizde oluşabilecek herkese hemen iyi niyetle yaklaşmadan, aslında herkesin bir diğer yüzünün olduğunu da bilerek, kör noktanızda kalan durumlara dair %1 pay bırakarak ilerlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü çok güvendiğiniz yerlerde böyle mutsuzluklar, huzursuzluklar, yönetimsizlikler yaşayabilirsiniz ve böyle birden ay enerjisinde böyle kaybolabilirsiniz. Buna çok müsaitsiniz arkadaşlar. Lütfen buna özellikle dikkat edelim. Önümüzdeki 2 aylık süreç sağlık açısından, yani Ocak ve Şubat ayı sağlık açısından bireysel anlamda bedenimize de ruhumuza da çok iyi bakmamız gereken bir süreç olacak. Yine arkadaşlar Ocak ayında bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi ani kararlar almaktan, aniden öfkelenip kızıp böyle ani bir tartışma yaratacak duruma dair, büyüme enerjisinde olabilecek herhangi bir şeye dair ego yapabiliriz. <clears throat> Bir şeyi ya çok sevip bir şeyi çok nefret edebiliriz. Bunu duygusal kaldığımız alanlarda bizzat yansıtabiliriz. Ki sonrasında açıkçası haksızlık etmiş oluruz. Lütfen ne kendinize haksızlık etmek ne de karşınızdaki kişiye haksızlık etmekten uzak. Duygularınızı dinleyerek, dengeleyerek, gerekirse baba enerjisi alarak, babanız varsa, abiniz varsa onlara sarılmak, onları öpmek, onları onurlandırmak, onlarla zaman geçirmek çok iyi gelecek. Aynı zamanda kendi enerjinizde iradeli olmak. Yani Ocak ayında kendiniz için, hayatınız için, 2023 için neyi planladıysanız bu konulara dair gri alanlar bırakmayın arkadaşlar. Mümkün olduğunca. Bir şey, yani hedefleriniz yapılabilir ya da yapılamayacak şeyler olsun. Ütopik olmasın. Örneğin mesela ben kendim için bir Hedef belirledim 2023 ile ilgili. Ben de bir balık insanı olarak üstelik hem güneşi, ayı ve yükseleni balık olan biriyim arkadaşlar. İradeli olmak. Mesela dediğim gibi ben her ay yine bir kitap bitirmek istiyorum. Aslında <laughs> önceden çok daha romandan bahsediyorum bu arada. Araştırma kitapları değil de romandan bahsediyorum. Okumak istediğim birçok kitap birikti, roman birikti ve ben tekrar yeniden hızlı bir okuma yapmak ve başlamak istiyorum. Çünkü inanılmaz derecede acıkmış durumdayım kitaplara yönelik. Her ay bir kitap bitirmeye yönelik hedef koydum kendime. Bu olabilir bir durum. Çünkü ya okursun ya okumazsın. Okur muyum, okumaz mıyım, muallakta kalabileceğim bir durum değil. O yüzden lütfen sizler de yani yapılabilecek bir amaçla gelin, kısa amaçlarla gelin arkadaşlar. Ve şöyle ifade edelim. O Şubat ayına kadar böyle birazcık belirsizliklerin, yine böyle içsel dengesizliklerin, hayatınıza yönelik bakış açınızı değiştirmenizi sağlayacak maneviyatınıza yönelik durumlarla ilgili böyle bir değişim süresi içerisinde olacağınızı ifade ederim. Önümüzdeki 2 aylık süreç içerisinde sorumluluklarınızı tekrar gözden geçirin. Üzerinizden bırakılması gereken, atılması gereken, size ait olmayan sorumlulukları bir kenara bırakın ve kendinize hobi alanları yaratın. Kitap okumak gibi, yürüyüşe çıkmak gibi, ne bileyim işte kurslara, seminerlere gitmek, ders almakla ilgili alanlar yaratın ve bu alanlar içerisinde kendinizi tekrar güçlü bir şekilde hayatın içinde canlı olabilecek, güçlü olabilecek bir enerjide olmak adına sağlam hedefler belirleyin der Ocak ayı. O yüzden şöyle söyleyelim, Şubat ayına kadar olan süreçte hedef belirleyin, Nisan ayı ile birlikte yönetin. 1 Mayıs 10 Mayıs tarihleri harika süreçler olacak. Mart'a kadar Mars ikizlerde ve sözlerimize, laflarımıza, dilimize, dilimizin keskinliğine dikkat edeceğiz. Baba enerjisinden faydalanacağız ve dirayetli kalacağız. Yani bir şey varsa vardır, yoksa yoktur der gibi. Yani kitap okurum ya da okumam gibi. Bu bir somut bir örnek olsun istedim arkadaşlar. Ya da işte yemek yapacağım ya da yapmayacağım gibi net olmak, net kararlar çıkarmak çok çok önemli. Peki burada hangi burçlar var dersek Koç, Yengeç, Balık, Yay, aynı zamanda Kova, Aslan, Yengeç ve Boğa etkisi çok fazla olacak Ocak ayında. Özellikle ama Koç etkisi çok daha yüksekte geliyor arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Balık ve Koç etkisi çok yüksekte geliyor. O yüzden ateşe ateşle gitmek, suya suyla gitmek değil, uyum sağlamak, içsel ateşimizi yakmak, Fazla cesur ilerlemeden tecrübelerimize dayalı ilerlememiz gereken ve yönetmemiz gereken süreç, duygularımızı ifade ederken dahi yönetmemiz gereken bir süreç. Şimdi 13 rakamı geldi ve matem ve ayrılık dedi. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar dedi. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi arkadaşlar. Ailesi yuvası olan balıklar için şöyle söyleyeceğim. İlahi bir sistem, ilahi bir düzen var. İşte karşınızda ateş elementinde bir dişil varsa, eşiniz varsa, özellikle de aslan, işte koç ya da yay ama daha çok aslan var burada. Aile birliğini ya da ilişkinizi toparlamaya yönelik lütfen sivri dilli olmak, kaş yapayım derken göz çıkarabileceğiniz, aniliklerle gelen, hızlı düşüncelerle değişen durumlara yönelik sakin kalmak, sabırlı kalmak çok çok önemli olacak özellikle 10 Mayıs'a kadar. Çünkü aynı zamanda 10 Mayıs demişken ve Koç enerjisi gözüme batıyorken Jüpiter, yani şöyle söyleyelim, Jüpiter balığın yöneticisidir aynı zamanda. Jüpiter Koç'ta olacak Mayıs dönemine kadar. Bu nedenle arkadaşlar lütfen olayları büyütmeden, sorunları büyütmeden, değişim enerjisinde bakış açınızı değiştirerek, kendinizi kurban etmek, kendinizi yok etmek ya da feda etmekten uzak, anlamaya ve anlaşılmaya yönelik eğer bir mahkeme konusu varsa, boşanma söz konusuysa ya da evliliğinizi, ilişkinizi ayrılıkla molaya çekmek gibi bir durum varsa acele etmeyin derim. Özellikle de 17 Şubat'tan sonrası için Mars'ın İkizler Burcu'ndan, Retro'dan çıkmasıyla birlikte her şeyin çok daha doğru anlaşılacağı bir sürecin olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden matem ve ayrılık kartı tam nokta atışlı geldi bana sorarsanız. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığınız ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi. Farkındalık olarak Ocak ayı size sevgili balıklar. Peki Ocak ayı mesajınız ne olur diyelim. Şöyle yapalım. Onu sürekli arzuladığını kendine itiraf et dedi. Yani aslında aşık olmak, birlikte zaman geçirmek, aşkı tekrar yeniden, romantizmi tekrar yeniden, tutkuyu tekrar yeniden yaşamak istediğiniz bir süreç olacak ama lütfen Kendinizi burada bloklamayın. Yani kendi enerjinizi çok şiddetli bir enerjide çalıştırıp beklentilerinizi çok daha yukarıya çekip karşı tarafın sizi anlamadığını, karşı tarafın sizi görmediğini düşünüp inatçılık edip, şımarıklık edip, küskünlük içeren durumlara yönelik değil de sizin de kendi hayatınızla ilgili, ilişkinize bakış açınızla ilgili değiştirmeniz gereken yönlerin olduğunu yukarıya çekmeniz gereken bir süreç olacak Ocak ayı. O yüzden öncelikle sürekli onu sürekli arzuladığınızı kendinize itiraf edin dedi burası arkadaşlar. Peki aşka dair alalım. Yani aşık olmak, hani benim gibi olsun dediğiniz bir süreç olabilir. Ama kimse aynı değil arkadaşlar. Peki bakalım. Aldatma dedi burası. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme dedi aşk hayatınız Ocak mesajınızla birlikte. O yüzden lütfen arkadaşlar hayatınıza çektiğiniz bu yanılsamanın, hayatınıza çektiğiniz bu sıkıntıların aslında sizin gerçek potansiyelinizi, gerçek kimliğinizi ortaya çıkarmak adına kadersel bir etkiyle de gelmiş olabileceğini gözden kaçırmayın arkadaşlar. Ve Ocak ayı objeniz diyelim, yani sık sık gözünüze gelecek, size hatırlatmalarda bulunacak, evrenin size bir şeyleri anlatmaya çalıştığını söyleyebilecek objelere dair bilgi alalım, bilgi edinelim ve şöyle bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım Ocak ayı diyelim. Gitme zamanı 45 rakamıyla geldi. Ve burada merdivenler, köprüler, sihirli bir enerji var. Artık bir yerlerden gitmek, yeni bir yerlere ulaşmak gerekiyorsa bir kapıyı hızlı, bir kapıyı öfkeli kapatmaktan, agresif kapatmaktansa vedalaşarak, anlaşarak, uyumla kapatmayı tercih etmeniz gereken bir süreç arkadaşlar. Öğrenmelisiniz ama neyi? Özellikle yönetmeyi ve inancınızı korumayı öğrenmelisiniz bu süreçte. Özellikle Ocak ayının size verdiği mesaj bu olacak. Yönet. İnancını koruyarak yönet. Yani burası farkındalıklarını al, kendini feda etmeyi bırak ve artık sorumluluklarının, gerçek sorumluluklarının farkına var. Aile ve yuvaya dair istemsiz kaldığın, sırtını döndüğün, olmaz dediğin durumlara dair de agresif yaklaşma dedi arkadaşlar burası. O yüzden aldatma durumu varsa kişinin ki bu olayı yaşamınıza çektiyseniz eğer buradaki dersi almak çok önemliymiş. Peki son olarak melek mesajınızı alalım.
Şöyle. İlahi düzen geldi. Aynen hayatınıza aldığınız bu aldatma, ihanet, yanılgı, aldanma aslında çok ilahi bir sebepten gelmiş arkadaşlar. Çok sevgili baş melek Raguel, her şey şu anda tam olması gerektiği gibi, geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör dedi. O yüzden bazen yaşadığımız şeyin değerini anlayabilmek için uzaklaşmak gerekir. Bu tıpkı şey gibi, yani gitmek gerekir. Bu tıpkı vazgeçmek zorunda olduğumuzu anlayıp mesela işte bir düğüne gideriz, çok yüksek ses vardır ya da bir eğlence mekanına gideriz, çok yüksek ses vardır, kulaklarımız çınlamaya başlar. Ve o sese o kadar yakınsak o sesi o kadar algılamakta zorlanırız. Ama belli bir mesafe aldığımızda, belli bir uzaklık aldığımızda, hani derler ya aslında davulun sesi uzaktan hoş gelir diye. Bazen uzaklaşmak aslında olayın merkezinden çıkarak yaşananın gerçekliğini görmek, derinlerinde ne olduğunu bilmek, tıpkı geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni görmek gibi, yani buzdağının altını görmekle ilgili bir süreciniz var arkadaşlar. Ama şöyle söyleyelim, 1 Mayıs ve 10 Mayıs tarihleri çok adil bir süreç. İlahi planlamanın, ilahi düzenlemenin karşılığını alacağınız, hediyesini, ödülünü alacağınız bir süreç olacak. O yüzden lütfen acil, ani kararlar almayın. Ocak, Şubat bir boşanma söz konusu ya da mahkemelik konulara dair bir şey söz konusu olmamalı. Buna hani boşanma ya da bitişlerdense tedavi olmak, iyileşmek, destek almak, psikiyatr ya da psikolog desteği almak çok daha iyi olacaktır sizler için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ocak ayı size güzellikleriyle, mutluluğuyla, sağlığıyla gelsin hem bedenen hem ruhen. Lütfen size ait olmayan sorumlulukları artık bırakmanın vaktinin geldiğini bilerek cömertçe bırakalım oraya. Yani nasıl ki cömertçe aldık, cömertçe de bırakalım artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.